Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli kardeşlerim, yaz dönemiyle beraber gecelerin kısa oluşu, Müslümanların, gençlerimizin sabah namazına kalkmaları bir hayli zor bir imtihan oluyor. Öyle değil mi? Çoğu Müslüman kardeşimiz bu hususta herhalde epey zorlanıyordur. Ama bir imtihan dünyasıdır. Bunu kazanmak zorundayız. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sabah namazının faziletiyle ilgili birçok hadisi şerifleri var. Mesela bunlardan sadece konunun önemine binaen birkaç tanesini hemen hatırlayalım. Sabah namazının sünneti güneşin üzerine doğduğu dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sabah namazının sünneti böyle. İslam alimleri diyorlar ki bu hadisi şerifle ilgili sünneti böyleyse sabah namazının faziletiyle ilgili farzın faziletini, sevabını, ecrini, mükafatını varın siz düşünün. Öyle ya güneş hangi makamların, hangi altınların, dövizlerin, petrollerin, efendim doğalgazın, makam mevkilerin, sarayların, köşklerin üzerine doğmuyor ki o güneş. Bütün bunlardan daha hayırlıdır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sabah namazını kılan bir kimse Allah'ın koruması ve himayesindedir buyurur bir başka hadis-i şeriflerde Efendimiz. Sabah namazına kalkmamamız için her akşam yatarken iblis şeytanı üç tane düğüm atar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bu düğümün ilkini o mümin sabah uyandığı vakit Allah'ı anınca, zikredince çözülür. İkincisi abdest alınca çözülür. Üçüncüsü namaza durunca tamamen çözülür buyurur Allah Resulü Aleyhisselam. Yine sabah namazına kalkmayla ilgili Efendimiz kadının kocasını, kocasının da e, hanımını sabah namazına uyandırması veya gece namazına kaldırmasıyla alakalı teşvik edici şöyle bir hadis-i şerif diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bir kadın eğer kocası kalkamazsa ve onun yüzüne hafifçe su serperse Allah o kadına rahmet eylesin. Koca da bunu hanımına yaparsa, hanımı kalkmada zorlandığı zaman eğer koca hanımına hafifçe su serpecek olursa Allah o kocaya da rahmet eylesin diyor. Yani Allah'ın rahmetini bizim birbirimizi ailece sabah namazına uyandırmamız, kaldırmamız noktasında kazanmamız için, Allah'ın rıza ve rahmetini kazanmamız için gayret etmemize teşvik ediyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Bir kimse sabah namazını eğer camide hassaten cemaatle kılacak olursa gecenin tamamını ibadet ile geçirmiş gibi ecir sevap kazanır buyurdu. Yine Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla kardeşlerim, neslimize de gençlerimize de şunu muhakkak öğretelim. Müminin, Müslümanın günü sabah namazıyla birlikte başlar.
Yoksa gecenin yarılarına kadar çarşılarda, parklarda, efendim dışarıda gez, toz, elinde kumanda veya cep telefonu var iken böyle uyukla sabah kalktığında elinde cep telefonu veya kumanda. Gece kaçta yattığını bilmiyorsun. Sabah kalkmışsın ki güneş doğmuş, üzerinden üç saat beş saat geçmiş, sabah namazı gitti. Böyle bir hayat tarzı yok Müslümanın. Gençlerimiz de dahil olmak üzere müminin hayatı günü sabah namazında Rabbine secde ederek başlar. Bunu Müslümanların kafalarına iyi yazması lazım. Gençlerimizin kafasını bunu iyi kazımamız gerekiyor aziz kardeşlerim. Çünkü günün bereketi sabah namazıyla, sabahla beraber başlar. Ve buna alışan bir mümin, bunu özümseyen bir mümin o gün sabah namazına hasbel beşer, bir insan bir beşer olarak uyuyakaldı, hastalandı, uyanamadı. Bütün tedbirlerini elden bırakmadı. Akşam erken uyudu, akşam Rabbine dua etti, akşam yatarken kafasına taktı, ben sabah namazına kalkacağım diye azmetti, o niyetle uyudu ama buna rağmen uyanamadıysa o mümin için gün adeta zehir olur. Niye? Sanki bir şeyini kaybetmiş, sanki büyük bir cürüm, büyük bir suç işlemiş gibi bir halet-i ruhiyeye girer. Mümin sabah namazının şuurunda, bilincinde olunca böyle yapar. Onun için müezzin efendiler es-salatu hayrun minen nevmi sabah namazına hasreten söylüyorlar değil mi? Diğer dört vakit ezanda bu söylenmez. Namaz uykudan hayırlıdır, namaz uykudan hayırlıdır. E biz zaten defnedildiğimiz zaman öbür tarafta bol bol uyuyacağız. Ama rahat mı edeceğiz uyurken yoksa orada eziyet mi çekeceğiz, sıkıntı mı çekeceğiz? İşte bunun cevabı da, cevaplarından biri de burada söz konusu. Kıymetli kardeşlerim, sabah namazı şu an çok kıymetli olmaya başladı. Evlerimizin ışıkları yanmalı, birbirimizi teşvik etmeliyiz. Kalkamayan kardeşlerimizi gerekirse aramalıyız. Sabah namazına Rabbimize secde etmeye Müslümanlar birbirini teşvik etmeli. Sabah namazına uyuyan bir Müslüman olmaz. Güneş üzerine doğan bir mümin bir Müslüman olmaz. Bir anne, bir baba evladını, kız çocuğunu, erkek çocuğunu aman kıymayayım, şunun uykusunu bozmayayım diye kıymıyorsa bilsin ki yarın ahirette melekler, zebaniler ona kıyacak. Nasıl kıymam ben çocuğuma ya? Nasıl kaldırmam ben çocuğumu? Nasıl ailece sabah namazına kalkmayız? Birçok anne babada böyle bir düşünce var. Çok yanlış. Evlad-ı iyalimizi güzellikle önce bilinçlendireceğiz, şuurlandıracağız. O çocuklarımıza sabah namazının ehemmiyetini, önemini anlatacağız ve muhakkak kaldıracağız. Yok ben kıymıyorum, uykusunu bozamam falan. Hayır, siz kıyın ki ahirette zebaniler azap çektirerek ona kıymasınlar. Biz bu dünyada kıymazsak öbür tarafta kıyarlar. İster mi bir anne bir baba evladının ahirette bir azap çekmesini?
Elbette istemez. O zaman çoluk çocuğumuzu da sabah namazına uyandıracağız, kaldıracağız ki bu bilinçle büyüsün, yetişsinler. Yarınlarda Müslüman toplumun bir ferdi sabah namazıyla beraber gününe başlasın. Hangi makama, hangi mevkiye, hangi sosyal statüye, hangi ekonomik güce varırsa varsın bu bilinci çocuklarımız küçükken onların zihninde, hayatında kökleştireceğiz kıymetli kardeşlerim, anneler, babalar. Onun için sabah namazına kalkabilmek adına gece erkenden gerekirse uyuyacağız, tedbirimizi alacağız. Adamın kulağı duymuyor ama sabah namazına kalkabiliyor. Bizim kulağımız duyuyor, o kadar alarm kurduğumuz halde, telefonun alarmı kurduğumuz halde kalkamıyorsak, doğuştan kulağı işitmeyen bir mümin kardeşimiz de kalkıyorsa mesele sadece telefondan ibaret değil, şuraya yazabilmektir. Sabah namazına kalkacağım diyebilmektir, şuraya dedirtebilmektir. O idrak ile, o kaygıyla akşam yattığımız zaman Allah'ın izniyle sabahleyin de kalkarız ve mümkün olduğu kadar evimize en yakın olan camiye de gidip cemaatla kılarak gecenin tamamını ibadetle geçirmişiz gibi sevabımızı, ecrimizi alalım, cebimize koyalım inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gününü secde ile başlatıp secde, Rabbine secde, itaat ederek bitirebilenlerden kılsın. Bizi ve neslimizi kendisine secde etmekten mahrum eylemesin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi bizi kendisine secde edip namaz kılanlardan eylesin. Zürriyetimizden, soyumuzdan gelenleri de namaz kılanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.